Saç bakımı ve özellikle de saç dökülmesiyle ilgili bir ürünün mercek altına almamızı istemişsin. Bize yolladığın materyaller de tam önümde duruyor. Atomy Saengmadon Saç Toniği hakkında e, oldukça detaylı bir eğitim belgesi. Bugünkü görevimiz de basit aslında. Sadece bu belgelere dayanarak bu ürünün sırrını çözmek. Yani nedir bu, ne vaat ediyor ve bu vaatlerin arkasında hangi bileşenler, hangi strateji yatıyor? Hadi o zaman bu formülün katmanlarını tek tek bir aralayalım bakalım.
Kesinlikle. Ve belgeler en başından itibaren çok net bir iddiayla başlıyor. Diyor ki bu ürün fonksiyonel bir kozmetik. Bu tanım önemli çünkü sadece saçının güzel kokutur demekten ya da şekil verir demekten çok daha fazlasını söylüyor. Kaynağa göre ürünün temel misyonu o zengin bitkisel içeriğiyle saç derisine bakım yapmak ve böylece saç dökülmesi belirtilerini hafifletmeye yardımcı olmak. Yani hedef saç telleri değil, her şeyin başladığı yer saçın derisi.
İşte ilk dikkatimi çeken ve açıkçası beni biraz şaşırtan noktaya geldik. Belgede böyle kalın harflerle yazılmış, ürünün içeriğinin tam yüzde otuzu Saengmadon adında bir karışımdan oluşuyor. Bir saniye, yüzde otuz mu? Genelde ürünlerdeki o özel karışımlar, hani mucizevi özler dedikleri şeyler, formülün en dibinde olur. Yüzde bir, belki yüzde iki. Formülün neredeyse üçte birinin tek bir bitkisel öze ayrılmış olması bu inanılmaz iddialı. Bu, ürünün bütün kimliğini bu karışıma adadığı anlamına gelmiyor mu?
Tam olarak bu anlama geliyor. Bu hani pazarlama için eklenmiş sembolik bir içerik değil. Formülün ana gövdesi. Saengmadon, belgelerde açıklandığı üzere on farklı geleneksel bitki özünün e, bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş özel bir kompleks. Formülün kalbi, ruhu diyebiliriz yani. Kaynaklara göre bu karışımın odaklandığı temel sorunlar da kuru ve zayıf saç derisiyle o güçsüz, cansız saçlar. Yani amaç temeli onarmak ve beslemek.
on farklı bitki kulağa çok etkileyici geliyor ama. Aynı zamanda biraz da karmaşık. Sanki ne varsa koyalım, biri mutlaka işe yarar gibi bir yaklaşım mı bu, yoksa bu bitkilerin hepsi eşit derecede mi önemli? Aralarında formülün asıl yükünü çeken bir iki süperstar var mı acaba? Kaynaklar bu konuda bir ipucu veriyor mu?
Kaynak e, bitkileri tek tek ayırıp hangisinin ne işe yaradığını detaylandırmıyor, hayır. Daha çok bu onlu kombinasyonun yarattığı sinerjiye odaklanıyor. Ama listeye baktığımızda geleneksel Asya tıbbında sıkça kullanılan kökler ve bitkiler olduğunu görüyoruz. İstersen hızlıca sayalım.
Angelika kökü, dut ağacı kabuğu, knidiolium kökü, asparagus kökü.
Vay canına, liste uzun.
Devam ediyorum. Polygonum kökü, krizantem otu, acı ot yani Swertia japonica, dut ağacı kökü, bhringraj ve sofora kökü. Burada büyüleyici olan şey binlerce yıllık bitkisel bilginin alınıp modern bir kozmetik ürününün ana yapı taşı olarak kullanılması. Bu doğadan ilham aldık klişesinin çok çok ötesinde bir durum. Formülün üçte biri tamamen bu geleneksel yaklaşıma emanet edilmiş.
Anladım. Yani şişenin üçte biri kadim bir bilgelik. Peki geri kalan üçte ikisine? Sadece geleneksel bir reçeteyle yetinilmemiş anladığım kadarıyla. Belgeler saç dökülmesine karşı etkili olduğu belirtilen üç modern ve oldukça tanıdık bileşene de büyük bir yer ayırıyor. Pantenol, salisilik asit ve mentol. Sanki bu üçlü o Saengmadon'un geleneksel gücünü modern bilimle destekleyen bir operasyon ekibi gibi.
Harika bir benzetme. Gerçekten de bir operasyon ekibi gibiler ve kaynaklardaki şema herkesin görevinin ne kadar net olduğunu gösteriyor. Pantenolle başlayalım istersen.
Olur.
Kendisi bu ekibin beslenme ve onarım uzmanı, saç derisini yatıştırdığı, saçı besleyip koruduğu ve cildin nemini içeride tutarak kaybı önlediği belirtiliyor. Yani temel olarak bir nemlendirici ve yapılandırıcı.
Tamamdır. Pantenol besliyor ve koruyor. Mentolü ise daha çok o ferahlatıcı etkisinden tanıyoruz. Hani o oh be hissi var ya, buradaki rolü de sadece bu mu?
En bilinen özelliği o, evet. Belgede nane yapraklarından buhar distilasyonuyla elde edildiğini ve o anlık ferahlık hissini sağladığını söylüyor. Ama görevi bununla sınırlı değil.
Hmm.
Aynı zamanda gözenek sıkılaştırıcı ve yatıştırıcı bir etkisi olduğu da vurgulanıyor. Yani hem duyulara hitap ediyor hem de saç derisinde fizyolojik bir etki yaratmayı hedefliyor. Şöyle düşünebilirsin, operasyonun sonunda sahneye çıkıp ortalığı sakinleştiren ve ferahlatan üye.
Geldik üçüncüye ve bence en ilginç olanına. Salisilik asit. Pantenol besliyor, mentol ferahlatıyor. Bu ikisi tanıdık. Ama listedeki salisilik asit benim kaşımı kaldırdı. Onu daha çok yüz temizleme jellerinden, sivilce ürünlerinden tanıyoruz. Hani gözenekleri temizlemesinden. Bir saç toniğinde, özellikle de bu kadar besleyici ve geleneksel bir formülde ne işi var?
İşte burası formülün ne kadar zekice tasarlandığını gösteren kilit nokta. Kaynakta da B H A olarak geçiyor salisilik asit. Yağda çözünebilen bir arındırıcı olduğu belirtiliyor. İlk görevi evet tanıdık olan, yani saç derisindeki fazla sebumu, o yağı ve gözenekleri tıkayan ölü deri hücrelerini nazikçe temizlemek.
Tamam.
Ama belgedeki en can alıcı bilgi bu değil.
Asıl görevi kendisinden sonra gelecek olan pantenol ve mentol gibi diğer aktif bileşenlerin saç derisine daha iyi nüfuz etmesine zemin hazırlamak. Yani bir nevi öncü kuvvet gibi davranıyor, yolu temizliyor, kapıyı açıyor.
Vay canına, bu gerçekten çok zekice. Yani bu sadece bir bileşen listesi değil, resmen bir strateji var burada. Şöyle bir özetleyeyim, doğru anlamış mıyım? Önce salisilik asit, bir temizlik ekibi gibi geliyor. Saç derisindeki tüm engelleri, yağı, kiri temizleyerek emilime hazır, pürüzsüz bir zemin yaratıyor.
Hı hı.
Sonra pantenol, o tertemiz yoldan rahatça geçerek derinin derinlerine ulaşıp besleme görevini yapıyor. En sonda da mentol gelip bu harika operasyonu ferahlatıcı ve sakinleştirici bir dokunuşla bitiriyor. Yani hepsi birbiri için çalışıyor.
Tam olarak bu. Hatta belgede geçen şu cümle her şeyi özetliyor. Salisilik asidin saç derisi üzerindeki yumuşatma etkisi sayesinde bileşenlerin emilimi kolaylaşır. Bu cümle, ürünün sadece değerli bileşenlerin bir toplamı olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda bu bileşenlerin birbiriyle nasıl etkileşime gireceğinin, hangi sırayla ve ne amaçla çalışacağının önceden planlandığı bir sistem içerdiğini gösteriyor. Bu yolu temizleme metaforu bir pazarlama sloganından çok şey gibi, formülün çalışma prensibini anlatan bir kimya dersi gibi adeta.
Bu kimya dersi harika ama anlaşılan o ki stratejinin bir parçası daha var. Materyallerde sürekli altı çizilen bir diğer konu da ürünün hafif asidik yapısı ve pH dengesi. Dürüst olacağım, çoğumuz ürünlerin üzerinde pH beş nokta beş veya pH dengeli yazar ve biz de bunun iyi bir şey olduğunu varsayarak başımızı sallarız. Ama bu neden bu kadar kritik? Neden sürekli vurgulanıyor?
Çünkü bu saç ve saç derisi sağlığının adeta anayasası gibi bir şey. Kaynak bunu çok basit bir dille açıklıyor. Çok güçlü asidik veya tam tersi çok güçlü bazik, yani alkali ürünler saçın ve derinin koruyucu tabakasına zarar veriyor.
Hı hı.
Bu da kırılmalara, kurumaya ve hassasiyete yol açıyor. Sağlıklı bir saç derisi ve saç teli doğal olarak hafif asidik bir yapıya sahiptir ve bu ürünün pH değerinin beş nokta sıfır ile yedi nokta sıfır arasında, yani tam da bu ideal doğal aralıkta olduğu belirtiliyor.
Anladım. Yani ürün aslında saç derisinin doğal ortamını taklit etmeye çalışıyor. Hatta e, belki de bozulan bu ortamı onarıp ait olduğu yere geri döndürmeye çalışıyor. Özellikle bizim gibi saçıyla çok oynayanlar için bu daha da önemli sanırım, değil mi? Boya, açıcılar.
Aynen öyle. Özellikle sık yapılan boya, açma işlemleri veya perma gibi E, Kimyasal uygulamalar saçın ve saç derisinin pH dengesini alt üst edip alkali tarafa kaydırır. Alkali bir ortamda saç pulcukları yani kütiküller açılır, saç sertleşir, matlaşır ve savunmasız hale gelir.
Evet, o hissi biliyorum.
Bu ürün hafif asidik yapısıyla o pulcukların tekrar kapanmasına, saçın pürüzsüzleşmesine ve saç derisinin doğal koruyucu bariyerini yeniden inşa etmesine yardımcı olmayı amaçlıyor. Belgedeki görsel de bu durumu çok net anlatıyor zaten. Düşük yani aşırı asidik pH'da kolayca kırılan bir saç teli, ideal pH aralığında sağlıklı, pürüzsüz ve bakımlı bir saç teli.
Ve yüksek pH'ta da o kabarmış mat saç.
Aynen, yüksek yani alkali pH'ta ise pulcukları kabarmış, sert ve mat görünen bir saç teli. Bu, ürünün neden bu dengeye bu kadar takıntılı olduğunu gösteriyor.
Tüm bu bilimsel açıklamalar harika, formülün arkasındaki stratejiyi anladık. Ama şimdi aklımdaki en basit soruya geliyorum. Tüm bu bilimin sonunda ben bu şişeyi elime alıp saçıma nasıl süreceğim? Günlük hayatımda bu rutini nasıl oturturum? Talimatlar ne diyor?
Talimatlar oldukça basit ve anlaşılır ki bu da bence önemli bir özellik. Ürünün her gün kullanılabileceği belirtiliyor. İlk adım, kullanmadan önce ürünü iyice çalkalamak. Hani içeriğin homojen dağılması için bu önemli.
Tamamdır.
Ardından sprey başlığı sayesinde saça değil doğrudan saç derisine odaklanarak yeterli miktarda ve eşit bir şekilde sıkılması gerekiyor. Ayırdığın bölgelere bölüm bölüm uygulamak en iyisi olur.
Ve sanırım asıl sihirli dokunuş bundan sonra geliyor. İtiraf edeyim, bu masaj kısmı benim gibi sabırsız insanların en çok atladığı yerdir. Ürünü sıkıp hemen başka bir işe geçeriz genelde. Ama belge bu adıma özel bir önem veriyor gibi hissediyorum.
Kesinlikle belgeye göre en kritik adım ürünü uyguladıktan sonra durmamak. Parmak uçlarıyla tırnakları kullanmadan nazikçe masaj yaparak ürünün saç derisi tarafından iyice emilmesini sağlamak gerekiyor.
Bu neden bu kadar önemli peki?
Bu adım çok önemli. Çünkü sadece o bölgedeki kan dolaşımını arttırmakla kalmıyor, aynı zamanda az önce konuştuğumuz o muhteşem operasyon ekibinin salisilik asitin açtığı yoldan pantenolün, mentolün ve o on bitkilik Saengmadon karışımının hedeflerine tam olarak ulaşmasını sağlıyor. Aslında belgenin bize söylediği şey şu: sihrin bir kısmı formülde değil, bizim o ayırdığımız iki dakikalık masajda. O adımı atlarsan formülün potansiyelini de yarıda bırakmış olursun.
Harika bir özet oldu bu. O zaman toparlayacak olursak, bize gönderdiğin bu materyallere göre Atomy Saengmadon Saç Toniği, formülünün üçte birini on geleneksel bitkiden oluşan Saengmadon karışımına ayırıyor.
Geri kalanında ise yolu temizleyen salisilik asit, besleyen pantenol ve ferahlatan mentol gibi modern bilim unsurlarını kullanan çok katmanlı bir ürün.
Aynen.
Bütün bu stratejinin temelinde ise saç derisinin doğal yapısına sadık kalan o hafif asidik pH dengesi yatıyor. Amaç saç derisini sağlıklı bir ekosisteme dönüştürerek saç dökülmesi belirtilerini hafifletmeye yardımcı olmak.
Mükemmel bir toparlama oldu. Burada bileşenler arasında tesadüfi değil, bilinçli bir sinerji kurulduğu çok açık. Salisilik asit, o zengin bitkisel ve besleyici içerikler için adeta bir hazırlık yapıyor, bir öncü kuvvet görevi görüyor. Bu durum senin için de üzerinde düşünmeye değer bir soru ortaya çıkarıyor bence.
Nedir o?
İncelediğin diğer bakım ürünlerinde tek bir formül içinde tasarlanmış bu tür çok adımlı, birbirini destekleyen bir etki mekanizmasını ne sıklıkla görüyorsun? Çoğu ürün sadece iyi bileşenleri bir araya getirip en iyisini umarken bu tür stratejik bir yaklaşım bir ürünün potansiyel etkinliğine dair algını nasıl değiştiriyor?